Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle Punch Club'ı tanıtacağım. İnceleme videosu olacak. Şu koltuğa basarak uyuyorsunuz. Şuraya basarak televizyon seyrediyorsunuz. iki dakikada tanıtım. Şöyle kavgaya başlıyorsunuz. Şöyle böyle bir yerlere gidiyorsunuz. Burası iş böyle. Çalışıyorsunuz. Çalıştığınız karşılığında elli dolar kazanıyorsunuz. Çok iki dakikadan bile kısa olacak. Şimdi buradan dövüşte eğitimlerini gösteriyor. Hangi hareketleri yapabilirsin? Blok yapabiliyoruz mesela. Böyle bir şeyler açıyorsun. Birisiyle konuşuyorsun. Sonra böyle hep dini enerjine bakıyorsun. Ee, nasıl anlatsam, uyuyorsun, yemek yiyorsun. Hatta şöyle enerji içeceği içelim. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Daha çok bunun gibi inceleme videoları istiyorsanız beğenip isterseniz hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.